Evliliğinde cinsellik önemli bir yere sahip, bunu artık biliyorsun. Zamanla evlilikteki cinsellik monotonlaşabilir ve fantezi arayışına girebilirsin. Bunlar da gayet sağlıklı. Ama çoğu zaman evliliğinde yaptığın fantazi adı altındaki şey sapkınlık olabilir. Çiftlerden bir tanesinin geçmişte yaşadığı travmalar ya da bastırılmış duygularından dolayı partnerini nesneleştirmesi, onun sınırlarını zorlaması ya da onu istemediği bir role sokmaya çalışması fantazi değil, sapkınlıktır. Yani fantazi karşılıklı rızaya ve güvene dayanır. Fantazi adı altında yapılan sapkınlıklar evliliğini kurtarmak yerine evliliğinin bitmesine neden olur ve üstüne üstlük karşı tarafta büyük bir travmaya neden olursun. Terapide çiftlerin fantazilerini, sınırlarını, rızalarını tekrar konuşabilecekleri ve oluşturulabilecekleri sağlıklı bir alan sunulur.